Bayram yaklaştıkça tatlı bir telaş sarar, özellikle bayanları. Adı üstünde tatlı telaşı. Bayramlarda özellikle misafirlere ikram edilen baklavalar ilk sıralarda yerini almaya devam ediyor. Peki en güzel baklavayı yapmak için püf noktaları neler? Bu sorunun yanıtını ekibimiz Merit Otel Pastane Şefi Halit Usta'dan aldı. İşte usta ellerden baklava yapımı.
Bayramların vazgeçilmezi baklava. Neredeyse hemen hemen her evde, her yerde yapılıyor. Biz de Merit Kristal Cove Otel'e geldik ve pastane şefi Halit Usta ile birlikteyiz. Evet ustam, merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Baklava gelenek ve göreneklerimizde her zaman bayramlarda evimizdeki yerini almıştır.
Mutlaka.
Peki, baklavanın sırrı nedir?
Baklavanın sırrı ilk önce undan. Sert un olacak.
Hı.
En kaliteli, birinci kalitesi unu ve yağ, nişasta, yumurta ve ceviz. Artık ceviz, fıstık istediğinizi isteğe göre tabii.
Koyabiliriz. Peki, şu anda malzemelerimiz de hazır.
Malzememiz burada.
Şimdi bademimiz hazır.
Önce hamurundan başlarız. Un, yumurta ve tuz. Tuz da mevsimine göre koyulur.
Hı.
Yazın daha fazla, kışın daha az.
Peki hamuru hazırlarken özellikle orada bir sır var. İnce açılması.
Tabii açtığımızda ince açıyoruz. Ne kadar ince açılırsa o kadar baklava lezzetli olur.
Kullanılan malzemeler arasında burada bir tereyağı var.
Tereyağı var.
Bu özel tereyağı mı?
Özel baklava yağı ve tereyağı karışımı. İkisinden yani onlardan. Bu kadar.
Peki o zaman başlayalım hemen hamurumuzu açmaya.
Başlayalım. Biz daha önce hamuru hazırlamıştık.
Hı.
İşte Halit Usta'nın elinden Ada Haber'e özel fıstıklı baklava.
Evet ustam, 45 dakikalık bekleyişin ardından fıstıklı baklavamız hazır.
Baklavamız hazır. Afiyet olsun.
Peki. Ama öncesinde güzel bir süsleme var.
Tabii.
Bunun sırlarını da alalım.
Sırları o zevke göre.
Zevke göre insan
İnsanın tabii insanın bir içinden gelen bir şey.
nasıl isterse o şekilde hazırlanıyor.
Tabii.
Peki biz de o zaman buradan
Şimdi ortasına alıp dondurma koyabilirsiniz. Dondurmalı baklava.
isteğe göre her şekilde yenilebilir. O zaman biz de buradan afiyet olsun diyoruz.
Afiyet.